Sevgili izleyenler, komşumuz Giresun Keşap Uzuncakum mevkiinde ayı köpekleri kovaladı. Güvenlik kamerasına yansıyan görüntü izleyenleri şaşırtırken aynı zamanda ilçe merkezine ayı inmesi ise korkuttu.
Ay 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 kız kız.
Giresun'da kaydedilen bu görüntüler yok artık dedirtti. Son yıllarda tilki, karaca gibi birçok hayvan şehir merkezlerinde ya görüntülendi ya da güvenlik kameralarına yakalandı. Son görüntü Giresun'un Keşap ilçesi şehir merkezinde kaydedildi. Keşap, Uzuncakum mevkiinde bir ayının köpekleri kovaladığı o anlar sosyal medyada yayınlandı.
Kız kız. Kız baba.
O anlar güvenlik kameralarına işte böyle yansıdı. Ayıyı bölgeden uzaklaştırmaya çalışan köpekler ayıdan böyle kaçtı. Kameraya yansıyan görüntüde ilçeye inen ayı önüne çıkan 2-3 köpeği kovaladı. İzleyenler görüntülere şaşırırken aynı zamanda ilçe merkezine ayı inmesi korkuttu.
Ay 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 kız kız.